Büyük çoğunluğu göç eder ama yerleşik olarak yaşayanlarına da rastlanır. Genelde su kenarlarında görünürler. Suyun iç kısımlarındaysa yeşilbaş ördeklerden sakar mekelere kadar pek çok tür görmek mümkün. Bu küçük batağın suyun altına dalıp kahvaltılık bir şeyler arıyor. Beklediğinden de büyük bir balık yakaladı. Kibarlık yaparak küçük lokmalarla uğraşmıyor. Etrafta kimse yokken tek seferde yuttu. Samsun'daki bu özel kuşlar sadece kuş cennetinde değil, Terme'deki Simenit Gölü'nde de bulunur. Bu gölün batı kıyısındaki sazlıklarda bir saz horozu suyun altını karıştırıyor. Adına uygun bir şekilde sazlıkların kenarında bir bitkinin köküyle meşgul. Terme'deki bu göl Çarşamba Ovası'nda yer alıyor ve suların yüksekliği neredeyse denizle aynı seviyede. Ancak Çarşamba Ovası'nın bu doğu kısmından ayrılıp kuzeybatıdaki dağlara doğru gidince vadileri kaplayan büyük su kütleleri bulunur. Altınkaya Barajı da bu sulardan en büyüğünün önünde yer alır.